Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı Aydın Ayaydın ile Marmaris Belediye Başkan adayı Serkan Yazıcı seçim çalışmaları kapsamında Marmaris ilçesinde ziyaretlerde bulundu.
Sen bana ilerken ben senin Fethiye'ye de gidiyorum, her tarafı geziyorum.
Ayaydın ve Yazıcı'ya ziyaretlerinde AK Parti Muğla İl Koordinatörü İbrahim Aydın ile AK Parti İl Başkanı Gültekin Akça da eşlik etti.
İlk 3 ay içerisinde Kendim için istemiyorum bak. Emin ol, size hizmet etmek için istiyorum bunu. Çünkü ben görüyorum, gittiğim her yerde ne yazık ki büyük şehirden memnun olan tek bir sivil toplum örgütünü görmedim.
Marmaris Şoförler Odası, Deniz Ticaret Odası, Marmaris Şubesi ile Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı ziyaret eden Ayaydın, odalar ve sivil toplum örgütleriyle birlikte hareket edeceklerini belirtti.
Halkımız da herhalde bunu görüyordur. Halkımız da eğer altyapı istiyorsa Büyükşehir Belediye hizmeti Marmaris bizi seçecek, biz de geleceğiz, bu sorunları çözeceğiz.
Ayaydın, bütün başkanlarımızın üyelerinin görüşlerini dikkate alacağız. Halkın sıkıntılarını ortadan kaldırmak için el ele vereceğiz. Esnafla ve halkla iç içe olacaklarına dikkati çeken Ayaydın, sahadayız, sahada olmaya devam edeceğiz dedi.
Biz ikimiz Marmaris'i uçuracağız yani. Tam deyimi yerindeyse gerçekten uçuracağız. Halkın bütün sıkıntılarını ortadan kaldırmak için ikimiz el ele vereceğiz. Marmaris Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi el ele verecek. Altyapı sorunundan, imar planından, deniz kirliliğinden, halkın denize ulaşamamasından, trafik sıkışıklığından kaynaklı bütün bu sorunları süratle çözeceğiz.
Ayaydın ve Yazıcı daha sonra ilçe merkezinde vatandaşlarla ve esnafla sohbet etti.